Bir araştırma kalkmıştır. Aleyhisselatü Vesselam'ın emri mucibince Ramazan ayını görüp oruç tutunuz, bayram ayını görüp iftar ediniz. Oruçtan çıkınız. Emri var. Lakin maalesef şimdi bu emri takip eden belki birkaç ülke var. Ondan ötede herkes takvimle Ramazan yapar, bayram yapar, bitti. Yani yevm-i şek, Şaban'ın son günü Ramazan'dan mıdır, Şaban'dan mıdır korkusundan dolayı. Yevm-i şek, tabi niyet eden kimsenin şek üzerine niyet etmesi olmaz. Şimdi Ramazan ise Ramazan niyetine, değilse nafile niyetine de şüpheli niyet ettirmemek için. Ya da oradan doğru Şaban orucu diyecektir. Ya doğrudan doğru başka ülkelerde Ramazan olduğu sabit olduğunda şüphesi kalkacaktır, tutacak. Hiçbir yerden haber alamadı ve Şaban'ı 29, 30'unda 30'da iblağ eder. 30. günde oruç, 30. günü de oruç tutabilir Şaban'a dair. Ondan sonra Ramazan'ı tutar.
Niyette sarahat etmek.
Tabii
Yani şimdi Suudi Arabistan Ramazan'ın birine başladığı zaman biz ona uyarak Ramazan'ın birine olarak başlayıp Suudi Arabistan açsa bile biz açmayıp buraya uyarak açacağız. Öyle mi sultanım?
başlangıç mühimdir.
Başlangıç.
Anlaşıldı mı?
Evet.
Başlangıç, Ramazan'ın başlangıcı. Evet. Çünkü sabit olduğu bir memlekette bütün ümmete farz tayin etti. Çünkü eskiden kasabada görünürdü de efendim atlı çıkarırlar, Lefkoşa'ya yetişir. Kuşluk vaktinde gelir. Mesela ispat olur orada mahkeme-i şer'iyede hilalin sübutu ispat olunduğunda atlı çıkarırlar, yetiştirirler. Kuşluk vaktinde gelse, kuşluk vaktinde top attırır kadı ve Ramazan ilan eder. Herkes ağzını çalkar, imsak eder. Onun manası bir yerde Ramazan'ın sübutu tahakkuk ettiğinde onu bilen kimse oruç tutsun. Orucu tutacaktır. İftar meselesi tabii bayram namazını kılmadan bayram yapamaz. Binaenaleyh 30 gün tamam etti, 31. güne girdi. Zararı yok. Ne oldu? Çünkü bayram edeceğiz. Nasıl bayram edeceğiz?
Orucu açmakla bayram olmaz, bayram namazını kılmakla bayram olur. Biz kendi başımıza bayram namazı kılamayız. Bayram namazı cemaatle kılınması vaciptir. Binaenaleyh ertesi güne bırakacağız. Mazeretimizden dolayı bize bir şey yazılacağı yoktur. İkinci gün bayram ettiğimiz günde oruç tutmayız. İtikadımız şimdi o bayramın o gün o gündür. Çok kıylukal olmuş dedikodu yapıyor millet bunun üzerinde. Dediğimiz gibi ezbercilikten ileri bir hareket yoktur. Fetva verecek makam kalmadı şimdi. Okuduğu fetvayı anlamaz.
Efendim geçmiş senelerde siz yok, genellikle siz yoktunuz bayramlarda da. Buradan mesela bilen kimseler derler ki biz dinledik Arap Radyosu'nu, bayram etti Arap Alevi. Bunun üzerine bayramdır, oruç tutmak da bayramda haramdır derler. Onun için açınız. Biz de açtık, çok seferinde oldu.
Zarar yok.
Bu durumdaki fetva nedir? Yaptığımız doğru mu yanlış mı?
Zaten dediğimiz gibi namazı kılıp şey edelim.
Biz namaz kılmadan bozduk orucu mesela. Niyet ettiğimiz halde.
Tamam oldu.
Olur yani böyle değil mi?
Lakin umuma şimdi bulunduğumuz memleketteki bayrama uymakta bir mesuliyet yüklenmezsin. Yani terk etmiş olduğun bir şey yok.
Yani
Yani Ramazan başlangıcında farzı terk var. Korku o.
korku.
O birinin efendim zararı yok.
Tehir olmuş olur.
Evet, tehirinden ibaret. Namazla beraber. <clears throat> Tabii şimdi başta halife olsa halife emreder bütün İslam aleyhine yarınki gün Ramazan-ı Şerif'tir, ümmeti Muhammed'i Ramazan-ı Şerif'i istikbal etsinler, oruçlarına başlasınlar. Yani bayram gecesinde efendim bu gece Şevval hilali efendim ispat olunmuştur. Binaenaleyh ümmeti Muhammed'i, ümmeti merhume yarınki gün oruçlarını açıp bayram etsinler. Halife-i Müslim'in dediği bitti. Senin benim kelamın kalmaz orada. Şimdi baş yok.